Şimdi şu aracımızın şu kısmının bakımını yapalım. Aslında Serdar sen video çekebilirsin bana çalışırken de. Neyse.
Ver çekeyim.
Dur biz çekmiş bulunduk. Bundan sonraki de sana çektirelim. Bak sen bakımsızlıktan arabanın halini.
Alayım yedi yüze satayım, anladın mı o hesap? Ben biraz da ticaretini yapayım diyorum.
Bak ama be... yok öyle yapacaksan o tavsiyeler benim diyeceklerim uymaz sana. Yani benim kastettiğim abi benim. Evet arkadaşlar, şimdi sigorta kısmını söktük. Bugün yardımcım var yanımda. Şöyle zoomlasana şuraları. Bak görüyor musun durum? Şimdi bu sigortalara bakacağız. Şu aşağılara bak. Bunlar hep oksit.
Oksitlenmiş. Alt taban çürümüş.
Sen daha dur, bu görmedin, şimdi çıkarayım da görsün. Evet arkadaşlar, şimdi detaylı bir bakım yapacağız. Şöyle size göstereyim. Bakın. Bak sökerken direkt gitti zaten. Size şuradaki oksitleri göstereyim. Şimdi bu aracı detaylı bakım yapacağız arkadaşlar. Size durumları paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar bakımlarımız devam ediyor. Daha bu gözükmeyen alet dur.
Sigortaları göstersene.
Sigorta zaten sökerken bile oksit, oksit kırıldı yani çoğu.
Komple oksitlenmiş. Oksitten kırılmış artık. Komple oksit uçları.
Ya bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak kopuk şurası. Şimdi diğer sigortayı vereyim. Tut başkan. Bak şu ortasına bakın. Şu biraz daha temiz. Birleşik. Yani sigorta aslında atmış. Ama araç sahibinin haberi yok. Böyle biniyor arabaya. Evet arkadaşlar. Şimdi bu bizim ana sigortamızı taşıyan bakır parçamız bu halde. Bu da birleştiği yerler. Size son halini göstereceğim. Gel Işık gel buraya. Gel seni de çekeyim gel. Mutlaka kedisiz olmuyor. Gittiğimiz yerde bir kedimiz var bizim.
Dedik. Taktık. Şimdi montajını yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, bujilerimizi söktük. Şöyle göstereyim size. Boş çift tırnak takılmış. Durum vaziyetlere bu. Şimdi bunların testini yapacağım. Nasıl yanıyor acaba? Tek tırnağa nazaranla size gösterelim. Orijinal buji dışında buji takmayın arkadaşlar. Benden tavsiye. Buraya boya atıldı. Bilgin olsun. Paslanmalar için. Sigortalar bunlar arkadaşlar. Bunlar da bizim takacağız. Arkadaşlar o kadar çok detay işler yapıyoruz ki yani size gösteremiyoruz çoğunu. Hani böyle oldu bitti gibi oluyor ama bayağı bir detaylı uğraşıyoruz arkadaşlar. Bakın ya, bu sigorta kutusu. Çıkan pisliğe bak. Bir ton pislik çıkartacağız. Burada hep su almış. Giderleri tıkanmış. Burayı temizleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle farkı gösterelim arkadaşlar. Bakın. Müdahale ettiğimiz yerlere buradaki farka bakın. Görüyorsunuz. Bu da bizim farkımız arkadaşlar. Kaç yıllık araba yine de bu kadar temiz yapabildik. Hattımız, bağlantıları. Şimdi buraya bir müdahale edeceğiz. Arkadaşlar hattımızı parlattık. Şimdi takalım. Genelde bu benzin kaçıran araçların videolarını görüyorum sayfalarda. Bunlar da böyle conta o-ring olur. Bunlar hep böyle parça olur. Kilitle, cırtla sabitlenmişti. Şimdi biz bunu değiştirip sağlamlaştıracağız. Akümüzü taktık yerine. Şimdi akümüzü koyacağız. İşleme devam. Sıkıntılı bu. Olmaz bu şekilde değişecek. Şimdi yağları görüyorsun. Bak başı gitmiş zaten.
Bakın arkadaşlar. Araba böyle gidiyor. Bu arabada şanzıman yağı da yoktur. Görüyor musun? Direksiyon körüyor. Hep patlamış. Bu hiç alt bakım yaptırmamışsın sen bunu. Bayağı sıkıntı. Gördüğünüz üzere. Bu bloklar zaten gitmiş. Evet arkadaşlar, aracımızın alt yıkamasını yapacağız. Ve alt durumunu göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, aracımızı birazdan yıkayacağız. Şöyle. Aracımız biraz da kirlenmiş.
Yani şarjlasınız da geri dökecek, onu çekiyor.
Tamam da da bir sefer de kaçak vermez yani. Şimdi yağ yok arabada hiç.
Ondan sonra çekti mi sen onu? Ama ilaçlarını yıkayarım abi, yıkayarım abi. Şanzıman tarafından çok, çekeden.
Dur dayı.
Şanzıman sökülecek, geçe gelecek şimdi.
Ne, ne şanzıman dayı, her yerde var. Baksana.
Var da şanzıman tarafı, ha bak bu bunlar hastalık bak. Bunu bir şey yapamadık, vites kolu dibinden.
Dur dayım, hemen çekeyim şöyle.
Abi şöyle o zaman bunun yağını falan koyalım öyle yıkayalım.
Nasıl dayım?
Bak bak yağ kaça bu.
Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın şanzıman tapası şu şekil. Yani bunu araç sahibi yapamaz, zor yani. Olması gerekenden bu. Yani ufak tefek de olsa böyle bayağı bir işler bizi uğraştırıyor. Duman testimiz de tamam. Şuradaki kaçağı da hallettik. Sigara içiyor arabamız.
Herkese selam arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. <clears throat> Sabahın altısı sizler için bir video yapayım dedim. Kırmızı aracımız yapıldı Allah'ın izniyle. Ağır bakımlarını yaptık. Araç bizde hala test sürüşünde. Perşembe günü Ankara'dan siparişlerini verdik. Cuma günü kargolandı. Cumartesi yetişmedi. Pazartesiye geldi parçalar öğlen gibi. Salı başladık. Bir gün sürdü ve çarşamba, yani dün Çekmece'den Silivri'ye bir testini yaptık. Ee, ufak tefek böyle bir sesler var. Hani giderilmesi gereken. Ondan sonra onları da yapacağız. Hayırlısıyla aracı sahibine verip bir tane de yorum çekmem lazım yani. Ya da araç sahibi bize bir yorum yapmasını bekleyeceğim. Yani yaptığımız işlerden de biraz bahsedelim arkadaşlar. Yani yaptığımız işler kolay değil. İnanın kendi arabamız gibi uğraşıyoruz. Yani şu arabaların parçaları bulunmuyor. Ya Ankara'dan parça geldi. Parçalar geldi. Ondan sonra çoğu uyumadı. Gittik yeniden bulmaya çalıştık. Akslar sıkıntılıydı. Bulunmadı. Hani tornacıda yapalım düzeltelim. O da olmadı. Ara ara bir gün sırf onun için uğraştık. Yani bayağı uğraştırıyor arkadaşlar. Ya fren disklerini değiştireceğiz. Vidalar yalama olmuş. Açılmıyor. Ya bayağı bir sıkıntılıydı. Şanzımanı baskı balata değiştirirken, şanzımanı ayarlarken bayağı bir sıkıntı yaşadık. Travers vidaları yalama olmuş. Çürümüş çoğu. Yani bu eski arabalarda arkadaşlar yenilere göre daha çok uğraşıyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi bazı araç sahipleri diyor ki ya abi araba zaten hani üç kuruş beş kuruş düşük segment, hani fiyatı düşük bir araba zaten falan gibi düşünüp böyle tamirlerin de ucuz olacağını düşünüyor ya da kolay olacağını düşünüyor ama öyle değil arkadaşlar. Eski arabalar daha zor tamirdir yani. Şu arabalara çoğu tamirci bakmaz. Sebebi de belli yani. Arabamız güzel oldu. Tabii ki iyi işçilikler biraz da araç sahibiyle alakalı. Hani gerekeni yap dediği sürece biz her şeyi yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince uyguna. Yani bizim çalışma şeklimiz arkadaşlar detaylı biraz. Öyle hani yarım yamalak iş yapmak istemiyoruz bir. İkincisi yani ticari iş yapanlar mesela böyle gidiyorlar ucuza alıp ben bunu yaptırırım şu fiyata satarım diyen e, kişilerle de çalışmıyoruz açıkçası. Yani o, o niyetli birileri araba getirip bize yaptırmak istiyorsa gelmesin arkadaşlar. Bizim e, yaptığımız arabalar daha çok arabasını seven binici arabaları. Onu başta söyleyeyim yani. Yani gelirseniz geri dönersiniz.
Ee, mümkün mertebe artık böyle her araca bakmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bayağı sıkıntılar oluyor sonrasında. Yani anlatamıyorsunuz. Araba hani hurdalıktan alınıp gelmiş gibi arabalar geliyor. Yani o kadar uğraşıp yapıyorsunuz. İşin sonunda en ufak şeyde ya sen arabayı bozdun ettin gibi böyle muhabbetler de olabiliyor. Yani bu tamirciliğin en büyük sıkıntısı. Sahibiyle birlikte tamir ediyorum çoğu zaman mesela. Abi bir de az mı sıktın, çok mu sıktın? Şöyle böyle her şey karışılıyor mesela. Yani garip garip şeyler oluyor. O yüzden bazı prensiplerimizi değiştireceğiz arkadaşlar artık. Yani araç sahipleriyle de sıkıntılar yaşamaya başlayınca, böyle her işe karışınca sıkıntılar çıkıyor yani düzgün çalışamıyoruz. O yüzden çalışma şeklimizi değiştireceğiz arkadaşlar. Bu arabanın alt takımına girdik. Araba hiçbir şey yapılmamış arkadaşlar. Yani rotil rot başına kadar hep çürümüştü yani. Doğru düzgün bir bakım yapılmamış. Sağ olsun araç sahibi dedi senden başkasına götürmek istemiyorum. Biz gerekeni yaptık. Yani arabada çok eksikler var arkadaşlar yani. Yap yap bitmiyor. Yılların yapılmayan arızalarını yapmaya çalışıyoruz. Yılların yorgunluğu oluyor bu arabalarda. Evet arkadaşlar, üçüncü devir. Kaçıncı? Dördüncü vitesteyiz. doksanla gidiyor. sekiz valf aracımız bir altı. Arabada motor sesi yok ama egzozla alakalı bir sıkıntımızdan dolayı içeri çok uğultu geliyor. Ona da bakacağız. Yani onda egzozcumuz var. Ona göstereceğiz. Bak şu kısımlara bakman gerekiyor vesaire diye. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum da var. Mesela ben dörtten beşe attım. Şöyle gazı da bir üçüncü devre getirelim. Bakalım kaç kilometre olacak. Bu arabalar da gidiyor maşallah, çok güzel. Yanımda Megane dört var. Şu Megane dördü sollayayım bir. Arkadaşlar sekiz var bir altı üçüncü devirde yüz yirmi ile gidiyor. Aynen. Şöyle göstereyim. yüz yirmi ile gidiyor. Araba çok ses alıyor. Hani kaportadan mı diyeyim artık. Hani kaza yapılıyor, yapılıyor, ediliyor. Ondan sonra tam oturtamıyorlar. Kapı ayarlarını tam yapamıyorlar. Bu sefer araba rüzgar alıp ses yapmaya başlıyor. Kapı fitilleri eski oluyor. Vesaire vesaire sebeplerden mesela araba böyle ses alabiliyor. Yani araç sürerken çok video çekmek istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Hani böyle bir aparatım olması lazım aslında. Yani tek elle araba sürüyorum. Biraz da dikkatimi bozuyor. O yüzden ee, biraz videoyu kısa tutayım. Bu arabanın videolarını paylaşacağım.
Ee, çok video da çekemedik açıkçası yani. Alt takım ya. Baskı balata değişti. Fren diski değişti. Akslar değişti. Ondan önceki üst taraftaki yapılan bakımları paylaştım sizlere zaten. Ya bu alt takımla alakalı bir esprisi yok yani video çekmenin. Ama bayağı bir eskiydi parçalar. Yani belki fotoğraf olarak paylaşırım. Randevuyla çalıştığımız için arkadaşlar geleceksiniz, eminseniz, ayarladıysanız kendinizi öyle bizi arayın, bizimle iletişime geçin. Biz tamir yapan insanlarız. Yani her dakika her saniye müsait olamıyoruz. Yani bazı arkadaşlar da her dakika bize mesaj atıyorlar yani. O, o da olmuyor. Arıyorlar. Ustam bunu, motorumdan ses geliyor nedendir diyor. Yani böyle saçma sapan sorular da gelebiliyor. Yani biz burada zar zor arabanın içinden altından kalkıp telefona bakıyoruz. Ya sorular soruluyor yani. Telefonla araba tamir edilmiyor arkadaşlar. Telefonla ben sadece yaptığım şeyleri size gösteriyorum veya ufak tefek şeylerse, yani yapılabilecek şeylerse, bakılacak yerlerse onları söylüyorum zaten. Ve onu herkes biliyor yani. Bugün bir boğaz kelebeği olsun, rolanti motoru olsun kolay ama hepsinin bir inceliği var yani. Rolanti motoru orijinal mi, verdiği değerler doğru mu, çalışıyor mu? Şimdi siz zannediyorsunuz ki parça aldım, her şey oldu. Yani aldığınız parça da bazen bozuk olabiliyor. Ya da düzgün çalışmıyor olabiliyor. Farklılıklar olabiliyor. Yani o yüzden bu biraz teknik bir konu. Herkes işini yapacak abi. Tamirci değilsen araba yani öyle teknik konularına girmeyeceksin. Ha, lastiğini değiştir, balatını değiştir. Eyvallah, ona bir şey dediğimiz yok ama onda bile bir incelik var zaten. Ee, yani diyeceklerim arkadaşlar, mümkün mertebe işi ehline verin. Yani bize gelin, biz de yaptığında demiyoruz zaten. Bir yaptırın, tam yaptırın bakımlarınızı veya aracınızı. Uğraşmayın öyle sağda solda parçalanmayın. Piyasa çok kötü. Yani biz tamirci olduğumuz halde yani bazı işleri bile yani zar zor başında durarak yalvar yakar, rica minnet o şekilde yapıyoruz yani düzgün olabilmesi için. Yani hiçbir şey kolay değil. O yüzden arkadaşlar işi ehline verin, güvendiğiniz kişilere verin. Her işe de atlamayın. Herkes işini yapsın. Tamir işi tamircilerin işidir arkadaşlar yani. Tabii ki herkes hani hobi olarak uğraşmak ister ama mesela bizi çok uğraştırıyor, bakmıyoruz çoğu işe.
Ya diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tavsiye üzerine size bir video çekmek istedim. Yani size tavsiye veriyorum arkadaşlar. Tecrübelerimi paylaşıyorum. Yani biz de çok kazıklandık, çok uğraştık zamanında arabalarla. Yani edindiğimiz tecrübelere göre iyi bir usta, iyi bir tamirci vesaire buluyorsanız ve uzaktaysa uzu-, önemli değil. Bir gidin, bir kere de gidin, işinizi halledin, gelin. Hiç öyle yok uzakmış, yolmuş, bilmem neymiş demeyin. <clears throat> Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İnşallah memnunsunuzdur. Elimizden geldiğince sizlere faydalı olabilecek şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ondan sonra bak arkamda selektör yapıyor göt. Önümde araba var. Ya millet de saygısız. Ya benim araba olsaydı sana yapacağımı bilirdim ama araba emanet. Saygısız ya. Servis şoförü ne olacak işte. Ama adam da haklı. Baksana yani yolu boş. Kapatıyorlar yolu. Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Aracımızın alt takımlarını yapacağız. Üst taraflar tamam. Sigorta tarafı vesaire onların hepsini hallettik. Şimdi yeni dükkanımızı göstereyim size arkadaşlar. Şimdi bizim iki tane dükkanımız oldu. Alt yıkama, yağlama ve burası. Artık liftimiz de var hayırlısıyla. Bundan sonra ağır bakımlar da diğer araç markaları motorlarını da yapıyoruz bu şekilde. Hayırlısıyla başladık. Şöyle de göstereyim size. Durum vaziyet bu. Evet, aracımız egzoz kontrolleri yapılacak şimdi. Sonucu paylaşacağız.
Şimdi egzozu ileri ittireceğim boğazdan. Tamam. Buradaki saplama yok.
Yani burası. Ha, daha ha, boşta olmaz ki bu, acayip ses ya.
Burası da boşta. Sinyallerini koruyor bak.
Ha, aynen orijinali böyle oluyor bu.
Bak eskisine bak.
Bu da eskisi dandik bir şey. Uydur.
Bak
Bak şey contası da yok. Göstersene be.
conta kalmamış ki.
Ha, conta monta yok.
Bak buna bak.
Bu orijinali böyle.
Bunda yok.
Bunda yok. Tamam reis. Biz attığımız her yerde ya diş açıyoruz ya saplama kırık oluyor. Bak diş açıyoruz şu an, bilgin olsun.
Civatalara baksana.
Civataları göstereyim orada.
Ha, civata var. Bir de burada civata olmaması lazım.
Civatalar da sıkıntı.
Böyle sabit saplama olması lazım.
Ya hepsini tam takır yapacağız.
Tabii civata çıktı. Neyse. Bak kafayı görebiliyor musun? Sardırarak sıkmışlar.
Evet.
Kırılmış.
Kırılmış.
Boğazdaki saplamayı yaptık. Artık oynamıyor.
Tamam.
Buradan itibaren orijinal orta susturucusunu taktık. Böyle devam. Arka susturucunun bu borusu çürüktü. Bunu tamir ettik.
Ve güzel bir egzoz.
Arkaya da güzel bir kafa taktık.
Elinize sağlık.